Merhaba, onuncu hikaye, Evde Kalan Proje. Bu hikayede sorumluluk bilincinden söz ettim. Hatırlarsan yatağını toplamakta da sorumlulukla ilgili konuşmuştuk. Şimdi sence sorumluluk ne demek? Sorumluluk senin için zorunluluk anlamına geliyorsa üzgünüm ki sorumluluğun tam olarak ne olduğunu fark edememişsin. Zorunluluk zoru çağrıştırır. Oysa sorumluluk yapma bilincidir. Ve sen yapma bilincinde olursan bunlar sana zor gelmemeye başlar. Nedir senin sorumlulukların? Odanı toplamak, ders çalışmak, ödevlerini yapmak, yatağını toplamak tabii ki. Onun haricinde evde temizliğe ya da fatura ödemesine yardımcı oluyor musun? Tabii ki de hayır. O zaman lütfen bu sorumluluk bilinciyle olaylara bakmanı rica ediyorum. Sorumlu olmak hikayemizde de belirttiğim gibi cevap vermeye hazır olmak demek. Çünkü sorumlu olduğumuzda suçlu ya da bahaneler üretmiyoruz. Amacımız kendi bilincimizle ilerlemek. Bu nedenle bu tekniği, bu uygulamayı, sorumluluk bilincini lütfen hayatına iyice dahil etmeye çalış. Daima sana sorulan sorulara cevap vermeye hep hazır ol. Zorunlu değil, sorumlu olarak.